Böyle maceralar olurdu. Yani bunları niye söylüyorum? Ben okudum azizim, kardeşim. Şimdi hala okuyorum. Yaşımı söylemeyeyim, nazar değer. Şey, ama bin dokuz yüz otuz dört doğumluyum, onu söyleyeyim. Üsküdar'lı Hafız Ali Efendi vardı. Yeraltı Camii imamı. Bunu duy-, duymuş olman lazım. Onun biraz hayatıyla da ilgilenmeni tavsiye ederim. Yani bilenlerden falan. Bir alem, bir alem. Yani bir alem. O yüz yaşını mütecaviz öldü. Yaşını söylemezdi. El bereketü fil meçhul efendim derdi. <laughs> Yaşını söylemez. Ben şimdi şu yaşa geldim. Serdar'cığım, çok şükür hala okuyorum. Mesela bir evrat gibi, bir dervişin virdi gibi bir hadis okurum ben. Yani her gün bir miktar hadis okurum. Muhakkak. Allah'ın izniyle, ama olur bazen hani şey hilaf olmasın. Diyelim ki senede belki on beş yirmi gün okunmamış olabilirim. Ama prensip her gün. Her gün epeyce bir kitap devirmişimdir eski tabirle. Mesela şimdi de Ahmet bin Hanbel'in Müsned'ini Hasanül Benna'nın babası merhum Abdurrahman Es-Saati diye bir alim. Bu müsned ayrı bir tertiptir. Alel ebvab, yani konulara göre ayrı bir tertiptir. Onu konulara göre haline getirmiş. Çok zor bir iş bu. Yani orada kırk bin rivayet var. kırk bin civarında müsned Ahmet Hanbel'in. Yani bu, bu bir adam bunu işte fazl-ı ilahiyle yapar. Yani yapmış. Hatta bir de bunu şerh etmiş yani. on binden fazla tekrarları gidince bu sefer on binden fazla hadis var. on dört bin falan civarında. Şimdi onu okuyorum. Mesela orada da iki bin üç yüzlerdeki hadislerdeyim. Ben onu okurum. Yani hadis okurum, roman okurum. Çağrılan diye bir roman okuyorum. Mesela Çağrılan sahibinin kontrolünden çıkmış bir robot. Tam bugünün işi. Yani dijital dünya, işte robotlar, avatarlar, bunların iyisi kötüsü, şeytan, cinlerin mümini kafiri gibi. Yani bunlar çığırından çıkarsa ne olur? Ama bu arada da bu dijital dünyayı tanıtan, onu iyi bilen biri yazmış mesela. Onu okuyorum.